Merhaba sevgili balık burçları ve yükselen balıklar. Kutup Yıldızı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle sekiz on dört tarihler arasındaki, sekiz on dört Nisan tarihleri arasındaki enerjileri okumaya, anlamaya çalışacağız. Balık burçlarını nasıl etkiliyormuş? Bunları okumaya çalışacağız sevgili balıklar. Evet, niyet konusunda bir kısıtlama yoktur. Şöyle yapalım. Ee, niyet konusunda bir kısıtlama yoktur. Aşk, iş, ilişki, kariyer, her konuda sağlık, e, niyet alabilirsin. Burada göreceğim bir sembol, duyacağım bir cümle mutlaka sana rehberlik yapacaktır deyip e, niyetlerinizi aldığınızı düşünerekten başlıyorum. Evet sevgili balıklar, haftaya nasıl başlıyormuş, neler olacakmış? Bu e, Merkür zaten balıkları da oldukça yoruyor. Evet. Kafa karışıklığı oldukça yüksek. Bunun sebebi de e, bir taraftan e, yaralarımızı şifalandırmaya çalışırken bir taraftan da yeniye karşı şüpheci davranıyoruz ve acaba eskiden mi, eski yolumdan mı yürüsem, yeni yolumdan mı yürüsem diye bir kafa karışıklığı balık burçları için söz konusu bu hafta. Evet, devam edelim bakalım. Evet, mutsuzum dedin. Normal. Çünkü özellikle dokuz on iki tarihinde gökyüzü enerjiler, gezegenler, kötücül enerjiler biraz aktif olacak. O nedenle balık burcu da oldukça bundan etkileneceğini söyleyebiliriz. Ancak e, hafta sonuna doğru bir dönüşler başlayabilir. Merkür'ün de etkisiyle seni mutlu edecek dönüşler olabilir. Yuvaya dönüş kartı çıktı arkadaşlar. Devam edelim bakalım. Sevgili balıklar, tatlışlar, duygusal balıklar. Seviyoruz balıkları. Evet. Salı günü böyle kendini mutsuz, çaresiz ve yas enerjilerinde hissedebilirsin. Artık umudum kalmadı, ne olacaksa olsun gibi böyle kendini kapattığın bir dönem olabilir. Ee, aslında e, kapatmak belki de en sağlıklıdır. Çünkü gerçekten gökyüzünde dehşet enerjiler var. Güneş tutuluyor. Ee, güneş de e, koçta, koçta tutulduğu için e, cesaretle bazı yerlere adım atabiliriz. Ancak Merkür unutmayalım arkadaşlar. Merkür'de yeni bir adım atmak sakıncalıdır. Sonu pek de mutlu etmez sizi olsa bile. O nedenle sabırla beklediğiniz haberler gelecekmiş bu arada, onu da gördüm. Bakalım, devam edelim. Evet. Kalbim sıkışıyor dedin. Nefes alamıyorum dedin sevgili balık. Ancak sistem seni e, şimdi at, hak, adalet konuları da gündemde olacağı için haksızlığa uğramışsan eğer, o yüzden nefes alamıyorsan sistemdeki sana sınırsız güç veriyorum.
Ve mutlu olman için şartları olgunlaştırıyorum dedi. Çok üzgünsün dedi. Ee, bu oyunun kaz- kazananı zaferle, zafer kartı var. Görünüyor mu acaba şöyle? Evet. Balıklar olabilir dedi. Ee, ne zaman olabilir? Bu kadar çok. E, evet. Hemen başlıyorum arkadaşlar. Şimdi haftaya dinlenmiş bir şekilde ya da dinlenerek, zaten bakın pazartesi günü hiçbir şey yapmayınız, herhangi bir temizlik bile yapmayın yani öyle söyleyeyim. Pazartesi günü güneş tutulduğu için ve zaten Merkür de geride olduğu için çok ka- ka- kaotik enerjiler olabilir. Pazartesi günü en akıllıcası dinlenmektir. Ruhumuzu, bedenimizi dinlenmek e, ve biraz onları dinlemektir arkadaşlar. En doğrusu bu. Balık böyle yapacakmış ve güzel olacak. E, evet mutsuzum dedin. Mutsuzluğunun sebebi biraz da aşırı duygusal ol- olmandan kaynaklanabilir. Değişime direniyormuşsun. Değişime e, direnç gösterdiğin için, aslında direnç göstermesen belki de o, e, bugünlerde çok yükselmiş direncin. Yani değişmek istemiyorum diyorsun ama değiştiğin zaman da çok kapıların açıl, dileğinle alakalı çok kapıların açılacağını müjdesini verdi bize e, kartlar. E, eğer bir iş, kariyer işinde yükselmek istiyorsan ve başka bir lokasyonda çalışman gerekiyorsa bunu okey diyebilirsin. Dediğim gibi ama bütün kararlarınızı lütfen on beşinden sonra, otuzuna kadar bekleyemiyorsanız da on beşinden sonra vermeye çalışınız. Çünkü on beşine kadar gerçekten enerjiler biraz sıkıntılı ve tehlikeli. Stratejik yaklaşıyorum diyorsun ki balık pek stratejik yaklaşmaz, duygusal yaklaşır. Stratejik yaklaşmanla çok iyi ediyorsun. Çünkü bugüne kadar hep duygularımla hareket ettim. Ancak her şeyden ümidimi kestim. Benim bütün duygularımı sömürdüler diyorsun. Güzel haberler yolda. Beklediğin haberler, bakınız. Baykuş da e, bilgi toplamayı anlatır. Havadis kartı da diyor ki irtibat kurma, iletişim, haber, beklenilen bir havadisin gelmesi, haberin gelmesi. Burada Merkür gerideyken de bizi terk edenlerin geri dönmeleri çok olası. Sevgili balık, bu senin için çok yüksek e, ihtimal. E, geçmişte bıraktığın, seni üzen bir ilişkiden dolayı, özellikle haber almak istediğin ilişkiden dolayı bir haber gelebilir. Kalbim sıkışıyor, nefes alamıyorum demiştin. E, Melek dedi ki şifalandırıyoruz kalbini. Yeşil e, şifa ışığıyla kalbin şifalanıyormuş. Blokajların temizlenecek. Sistem sana sınırsız bir güç veriyor bunlarla mücadele edebilmen için sevgili balık. Diyorsun ki çok şey kaybettim ben. Belki eşinden ayrıldın, evini, yuvanı, çocukları kaybettin. Belki işinden atıldın. Çok büyük kaybettin ama ne dedi? Maddi manevi kayıplar, yeni bir oluşum için yıkımın kaçınılmaz olması dedi. Değişime direnmezsen eğer, çok direnç göstermezsen yeni bir oluşum için kaçınılmaz olan bunlar, kaybettik, kaybetsen bile o kadar üzülme. Daha güzeli, daha iyisi, Daha ruhuna hitap edeni gelecek dedi kartlar. Kayıp olduğu için bu kadar çok düşünme dedi. Bekliyorsun adalet yerini bulsun, haksızlık yapanların hak yerini bulsun diye gizliden gizliye dua ederek bekliyorsun. Kimselere bir şey söylemiyorsun. Gelen fırsatlar var bu konuyla alakalı. Yani e, bu konunun aklındaki konunun muadili karar e, yollar var. E, bu çeşitli yollardan hangisine gideceğini e, bilemiyorsun ancak bir karar alıp karar verip e, sisteme akışta kalarak, e, güvenerek ve bu kararında özellikle geçmişe yaptığın yolculukta senin elinden tutacak, sana fırsatlar sunacak eski dostlarla bir araya gelme ihtimalin çok yüksek. Ve eğer bu açılımı acaba iyileşecek miyim, acaba şu, şu kişi iyileşecek mi diye aç, e, sorduysan da evet, sağlıkla, şifayla ayağa kalkacağını söyleyebiliriz. Yine ilişkilerinde veya işinde e, sağlıklı, köklü yenilikler olacağını ve bunun için de e, sağlam ilişkilerin senin bu hayatında, bu hafta özellikle e, faydasını göreceğini söylüyor kartlar. Nitekim her ne kadar üzülsen de kalbin acısa da dediğim gibi bu e, haftanın e, mutlusu, zafer kazananı sen olacakmışsın. Tecrübelerinle, tecrübelerini de cebine koyarak düştüğün yolda sen kazanacaksın dedi kartlar. Şimdilik en azından e, ay sonuna kadar beklemeni önerdi. Eğer bu ilişki ve evlilikle alakalıysa sevgili balık sorduğun soru, şimdilik güvenli olanda e, kalmanı önerdi. Boşanacak mıyım, boşanabilir miyim ve boşanmalı mıyım diye sorduysan eğer, şimdilik ertele, senin için konfor alanında kalmak güvenli dedi. Güvenli alanda kal dedi. Zaten bir anlaşma sağlanacak dedi kartlar. Evet sevgili balık, son bir kart çekelim bakalım. Bakalım bakalım. Evet. İki tane çekelim. Evet. Kazançlarla alakalı fırsatlar gelecek. Aklını kullandığın zaman karlı çıkacaksın ve e, to- katılacağın bir organizasyonda nişan, düğün veya iş toplantısı olabilir. Burada mutlu zamanlar geçireceğini bu hafta içinde söyledi. Evet sevgili balık ve yükselen balıklar, açılım bu kadardı. Olumları alın, olumsuzları kaynağa gönderin. Kutup yıldızına ilk defa denk geldiyseniz de beğenip abone olursanız bizler de mutlu oluruz. Sevgiyle kal, aşkla kal, hoşça kal.